Arabalarını bırakamadıklarını söylüyor.
Arkadaşlar Gebze'ye gidecek arkadaşlar.
Yani bizim derdimiz o.
Biz geçelim önden, hadi buyurun.
Otoparktan vazgeçmiş değiliz. Bu alanı.
Ama biz şu andaki açıklamanızdan buranın otopark olmayacağını
Bakın buradayız.
Bu alanı otopark yapamayacağız.
anlıyoruz.
Evet.
Başkanım, burayı çok rahatlıkla iki kat aşağı indirip üç katlı bir şey yapılabilir.
Aşağı inmiyoruz. Baktık aşağıya.
Yani kot farkından dolayı tarihi eser de muhafaza edilerek buraya bir otopark kazandırılabilir.
Aşağı inmek mümkün değil.
Bilmiyorum başkanım ama burada bir öyle bir alanı şu binaların arasında nefes almak nasıl bir çalışma olacak bilmiyorum.
Yeşil alan oldu. Başkanım özür dilerim. 39 senedir bu çarşıda esnafım. En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi müşterilerimizin buraya arabasıyla gelememesi, ulaşamaması.
Biliyorum bunu, ben bunu defalarca konuştum.
Ya biz çok büyük sıkıntımız bu. Ben bu yüzden değişik yerlerde, güzergahlarda şube açmak zorunda kaldım. Ama merkezim burası. İnsanlar beni burada biliyorlar, burada tanıyorlar. Şehrin bir markasıyım, Tatlı Güven olarak.
Ben bunun farkındayım.
Ya biz burada bu otoparkın yapılamaması, yani bu teknoloji günümüz koşullarında kabullenebileceğimiz bir şey değil.
Hayır, yapılamayacak değil.
Özür diliyorum. Yani saygısızlık yapmak istemiyorum.
Vazgeçmiş değilim diyor. Şimdi bu kamuoyunda bazı şeyler biz de okuyoruz tabii.
Evet.
Bu tepkiden sonra böyle bir karar alınması,
Ya tepki, bakın ben böyle tepkiyle mepkiyle karar değiştiren bir adam değilim yani.
hayır sizin için söylemiyorum. Biz de o zaman sesimizi çıkartırız yani. Onu anlatmaya.
Hayır, bakın bir otopark yapılması lazım. Otopark yapılmasına dair bir farklı kanaat yok zaten. Ama otoparkı burada yerin değerlendirdik. Yani şimdi burada belki sadece yerin altına girmek için 50 milyon lira, 60 milyon lira para harcamak gerekecek. Otopark için değil, yere inebilmek için. Çünkü kazık gerekiyor bu bölgelerdeki inşaatlarda. 38 metreye falan inmemiz gerekiyor kazık kullanacak. Çok maliyetli bir şey, yerin altına girilmeyecek.
Peki bu şeyden sonra başka yerde değerlendireceğiz mi otopark şeyini? Mesela nereler olabilir?
Şimdi onu konuştuğumuzda o tartışılacak. O bina yıkılacakmış, bu bina sağlam değilmiş olacak. Bunlar kameralara
Başkanım.
O zaman çarşımıza
Arkadaşlar tek bir fotoğraf alıyoruz başkanımdan, ondan sonra geçiyoruz.
Arkadaşlar gidiyor. Bir tek fotoğraf istiyorlar sizden.
alalım. Ben sizi
Arkadaşlar Gebze'ye gideceğiz.
Gebze program var.
Programımız var.
Tamam.
Şöyle başkanı tek alabilirsek, tek bir başkanımızı alabilirsek.
Arkadaşlar bir müsaade başkanım gel.
Tek başına.
Evet.
Evet. Şu arkayı bir boşaltırsak arkadaşlar.
Arka taraf. Arka taraf. Hadi arkadaşlar.